Merhaba arkadaşlar. Bugün şey kasıyordum işte, yeni şey geldi ya. Onu kasıyordum. Bir dakika. Kutular gelmişti ya, işte kutuları falan açıyordum. Üç tane kutu açtım herhalde. Üçüncü de çıktı. Evet, üçüncü de çıktı. Yani işte oynamamıza gerek var mı? Aa, bu neymiş ya? Dükkana giriyoruz. Artık yok. <laughs> Ama hiç tadı kalmadı ki. Arkadaşlar şu çıktı. Geçen şu çıktı. Ne şu çıktı bir dolar. Onun mü gördün mü? Şu an yeni olanlar bakın şu, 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 şu. Yeni olanlar bunlar. Öbürkü sezon R T çıkmıştı. Arkadaşlar tarlada olduğumuz için video atamadım. iki üç gündür. Hala tarladayım. Bir şey değişmedi ama bir yolunu buldum video çek. Neyse. Uy, ölümsüz bir dakika. Bu ne ya, çok az. Uy. Bunun zaten Nusbrav'da her şey var. Nusbrav oynuyorum ben. Gel lan buraya. Hayır, hayır, hayır. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Of. Ya bak. Doğunca açacağım arkadaşlar. Evet, doğdum. Şu an görmedik. Hadi bakalım. Gördün mü? Vallahi aşırı kupa kazanıyoruz yani. Lan! Lan! Buradan da bir karakter geliyormuş. Kenji'mi. Oha! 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 Bu ne lan? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Bir videoda iki tane savaşçı mı? Oha. Oğlum o neydi lan? <laughs> Kenji geldi. Tesadüf mü yoksa şans mı? Hemen hemen hemen. Ben şundan canını azaltayım. Ya botlar zaten. Gördün mü? Gördün mü? Evet, yeni karakterler çıktı. Mutluyuz. Riv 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 riv. Düşman görüldü. Burada her şey bedava. <laughs> O ulti oldu. Şimdi ultisini kullanacağım. üç iki dur lan. Kaçmayın. <laughs> Şimdi bak bundan da bir karakter çıkarsa <laughs> karakter çıkabilir. Ultra, oha oha abartma abartma abartma. Tamam, kostüm. Ben bugün öyle bir şanslıyım ki yine kostüm. Karakter mi? <laughs> Oha oğlum şu bak, oha lan. Üç karakter oldu. Miko. Oha. Oha. Bu ne lan? Oğlum. Dur, Miko'yu ben şey yapmıştım. Bunlara vardı. Bak. Bir videoda dört karakter. Öbürkü videoda da e, iki karakter, bir beş altı tane falan şey çıkmıştı. Neydi lan o? E, kostüm işte. <laughs> Ama bizim amacımız şu an yeni gelen karakteri denemek. Öbürküleri zaten şimdi yarın öbürküleri kasma videosu gelecek yani. Hepsini bir elli altmış kupa yapacağım. Oğlum bir bak şu şans tamam mı? Gerçek hayatta olsa ben yaşadıydım şimdiye kadar.
Lan! Ama ben hala şoktayım ya. Bak, ultra efsanevi geldi. Efsaneviye nasıl çıktık onu <laughs> anlamadım. Ultra efsanevi de dörde bölündü. Vallahi bak. Git al, git al, git al, hemen al, hemen alsana kuzum. Kuzum donduk kuzum. Par. <laughs> Para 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 para. Paralara göre. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Colt sen beni öldürmüştün değil mi lan? Gel lan buraya. Sen bütün sülaleni öldürdüm. Şeker mi şaka mı? <laughs> Aga be. Arkadaşlar buradan hangisini açayım? Crow mu? Amber mı? Yoksa Meg mi? Bir iki günün neyse. Evet arkadaşlar. Bir videoda dört tane çıktı. Neyse bu sefer bunu denedik. Şunu yükseltem ya. Biraz hasar versin. Şunu da yükseltelim. Kenji. Tamam. Bu sefer Kenji'yi alacağım. Kenji ile iki maç, Miko ile iki maç, bir de Ziggy ile iki maç falan atarım. Ama böyle on iki dakika falan olursa kapatırım çünkü başka dakika yetmiyor ya. Hala tarladayız. Hadi bakalım. Bunların bot olması gerekmiyor muydu lan? Baby dur dur. Şu Kenji'nin bir ultisini doldursam rajon keseceğim herkese. Vurma oğlum, vurma lan. Vurma oğlum, niye vuruyorsun? Nerede o? Pırr pırr. Ah be, alamadık. Neyse. Arkadaşlarım da hep vardı. Ben aslında Fang falan istiyordum. Fang'i açtık. Yani küçükken istedik. Fang istiyordum. Fang'i açtık. Kenji istiyordum. Kenji'yi açtık. Şu an tek bir Crow kaldı. Crow'u da istiyorum. Crow'da şey var. Ee, Bunun kostümü çıktı Crow'un bana işte. Al. Oo, ona çıkmış. Ya deneme şeyinde bize random geldi. Baby Turko'yu gördün mü? Gördün mü? Gördün mü? Neyse. Kenji ile maç atıyordum. Abim geldi birden içeriye dalıverdi. <laughs> Neyse. Şimdi Ziggy'ye geçtik. Muhtemelen o Miko yetmeyecek. Miko'yu başka zaman şey yaparım. Sonra lan öleceğim. Ya bir ultim de olsa. Ölün lan. Elen. Otis gelseydi keşke. Otistik gelseydi keşke bana ya. Otistik bekliyordum. Ne diyor oğlum? Uzaklardayım, çok uzaklardayım. Oo la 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 la. Ben Ziggy'yi ben çok iyi oynamıyorum. O yüzden Miko'yla bir iki maç, üç maç atayım. Çok değişik şeyler oldu ama. Random seçkinlik bile bu kadar güzel şeyler veremiyor. Kutu açıyorum tamam bak. En fazla ikisinden de şey geldi. Destansı. Ya açıyorum. İki tane destan geliyor işte. Ondan sonra açıyorum ikisini birden. Hiç yüz elli kredi vermiyor ya. Aslında yüz elli kredi vermesi lazım bana. Arkadaşlar bakın. Şöyle şu kadar karakter çıktı, altı. Şu on beş saatin içerisinde. Neyse arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Sevinirim. Bir dakika. Bugünlük videomuz bu kadardı. otuz sekiz abone olmuşuz bu arada. Teşekkürler. Çok teşekkürler. Bu kadar. Hadi bay bay arkadaşlar.